Bebeğim. Oy, oy benim smokinim. Oy çok tatlı. Ay çok güzel. Hah, kıtır kıtır yesin bebeğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Ha, hadi bakalım. Hı. Gel bebeğim sen de gel. Hı. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel bebeğim sen de. Hı. Hadi bakalım. Bebekler gelsin. Gel bebeğim. Gel buraya gel. Ha? Gel kızım sen de burada. Al burayı. Ha. Al burayı. Tamam burada ye o zaman. Hı. Evet sen orada yiyorsun. Sen oradasın. Hadi bakalım. Al bebeğim. Gel buraya gel. Hı. Buraya gel. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Gelsin bebekler. Hadi bakalım. Sarışınım. Oh benim sarışınım gelmiş, sarışınım gelmiş. Hı, hadi suyunuzu da yeni koydum. Hadi bakalım suyumuzdan da içelim. Hı, hadi bakalım. Hadi bakalım.